Ben tam bir biriktirme bağımlısıyım. Hiçbir gelirim yok ama yine de elime geçen bütün parayı biriktiririm. Pazar masraflarından artırır biriktiririm. Kocamın verdiği paranın bir kısmını harcamadan direkt biriktiririm. Ya da kredi kartı borcunu biraz fazla söyler, üzerine yine biriktiririm. Anti harcama refleksi eğitimi serime hoş geldiniz. Bugün cebindeki gizli kaçakları inceliyoruz. iki bin yirmi beş yılında her şey sizi para harcamaya yöneltecek şekilde işliyor. Kimse sizin bir şeyler biriktirmenizi istemiyor. Bunun en önemli kısmı ise sosyal medya üzerinden yürütülüyor. İndirim başlığı altında ihtiyacın olmayan her şeyi almak istiyorsun. O an fiyatı çok uygun geliyor olabilir. Belki gerçekten de uygun. Ama burada gözden kaçırdığın bir nokta var. Bu ürüne gerçekten ihtiyacın var mı? Yoksa sadece o influencer'dan etkilendiğin için mi almak istiyorsun? Bunu anlamanın çok basit bir yolu var. Ürünü gerçekten beğendiğin sepetine ekledin. Hemen alma, dur. Sabaha kadar bekle. Sabah uyandığında aklına ilk o ürün geldiyse ve hala almak istiyorsan evet alabilirsin. O gerçekten ihtiyacındır. Ama çoktan unutup farklı alışverişlere yelken açtıysan geçmiş olsun. Gereksiz bir harcamadan kurtuldun. Evet, bu yöntemi uygulayarak gereksiz harcamaların yaklaşık yüzde altmış kadarından kurtulabilirsin. Bu ve bunun gibi daha birçok püf nokta biliyorum. Kaçırmak istemiyorsan beni takip etmeyi unutma.